Günaydın, hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum bu sabahta benimle birlikte olduğunuz, evlerinize, iş yerlerinize konuk ettiğiniz, benim çalışma odama misafir geldiğiniz ama en çok bu yayın boyunca mümkün olduğunca ön yargılarınızdan kurtularak sadece ülke için konuşmaya hazır şekilde burada bulunduğunuz için. Sağ olun, var olun. Dünyanın neresinden katılıyorsanız bu yayına ve bulunduğunuz yerde insanlar birbirlerine hangi dilden günaydın diyorsa o dilden günaydın dediğimi varsayın lütfen. Rojbaş, Parisius, Good Morning, Guten Morgen, Bonjour, Buongiorno, Dobri utro, Cin Dobre, Yore Gel, Muamenta, Selamun Aleyküm, Kalimera, Sabah Eleyir, Boreda, Habari, Dilam Şvi, Dobisa, Dogitana, Nihao, Buenos Dias, Aloha, ne diyorsanız. Günaydın. Yayının başladığını sosyal medyada ufacık bir paylaşımda duyurursanız çok mutlu olurum. Diğer dostlar da gelir hep beraber oturup konuşuruz. Patron çıldırdı, o çıldırınca elemanlar tozuttu. Bugün yayının başlığında o hani, tanıtım için kullandığım fotoğraflardan bir tanesi Amerikan medyasında yayınlanmış bir fotoğrafı. Trump'ın hani saçma sapan, aslında Maduro beni taklit ediyor ama beceremiyor falan derken yaptığı tuhaf hareketler var ya, niye yapıyor bunu diye düşünüyorsunuz. kocaman bir adam bunu niye yapar? Hani çoluk, çombak, torun, torba var. İnsan nasıl kendini böyle maymun haline getirir diye düşünüyorsunuz. O hareketten bir kare. Ama bu sadece bir sembol. Aslında bütün dünyanın nasıl çapsız cahil altını ısrarla çiziyorum cahil ama cehaletini kapatabilmek için güçle bunu organize edip insanlara sunan son derece faydacı çıkarcı ve bir yandan da gelecek öngörüsü zayıf liderler tarafından kuşatıldığını konuşacağız bugün çünkü bir yanıyla Türkiye'de dün siyasete katılımlarla, Adalet ve Kalkınma Partisi'ne katılımlarla insanların zaten olmayan siyaset inancı iyice yerle eksan oldu. Bugün başka bir konuyla tartı, tartarak gitmiştim aslında. Bir yandan böyle ekonomi bağlantılı ama ikisi birbirini çok güzel dengeledi. Çünkü bu katılımlarla birlikte herkes gördü ki aslında bu insanların hedeflediği şey farklı. Tam da onu konuşacağız sevgili Aziz. Pentagon'un bütçesini aynı anda bir buçuk trilyon dolara çıkartan bir adamdan bahsediyorsun. Yani diyorsun ki ulan bu adam aptal değil. Kesinlikle aptal değil. Gazze şeridine bir emlak silsilesi kurmaya niyetlenen bir adam mesela. Sadece ve sadece bu adam kötü. Kötülüğü cehaletle besleniyor. Cehaleti pervasızlıkla destekleniyor. Ve o pervasızlığı destekleyecek şekilde gücünü, baskısını insanların üstüne yansıttığından itibaren kendisine biat edecek kişiler topluyor. Biat demişken dün Türkiye çok acayip bir şey yaşadı. Gerçekten çok acayip. Ben bugüne kadar hani siyasetle uğraştığım için sürekli olarak gazetecilik hayatımda benzer katılımlar gördüm. Burada size hatta daha önce de anlatmıştım. Erkan Kemaloğlu kendisi Kemaloğlu diyordu kendini ama e, o kadar çok parti değiştirmişti ki en son Doğru Yol Partisi'ne katılırken yapacağı işareti unuttu. Ve Tansu Çiller'i onun haydi Türkiye Milleri diye şöyle bir işareti vardı. Şöyle selamladı. Yani ne yapacağını karıştırdı adam. Ama dün burada bir eşik aşıldı açı, ve e, Türkiye'de siyasette ilk kez bir transferle e, French Kiss'i beraber gördük biz. Yani gıdıdan böyle diye yapışarak şöyle şılak şılak iki öpücükle asker selamıyla desteklendiğini falan filan gördük. Ama çok acayip bir şey çünkü bu insanların şöyle bir utanma hissi yok gerçekten yok. Hani demin Trump için söyledim ya bu yaşa gelmiş bir adam her şeyden önce kendi onurunu ne bileyim duruşunu falan korur diye iyi niyetle düşünüyorsun halbuki böyle bir derdi yok kimsenin gerçekten yani Görün de nasıl olursan görün hiç fark etmiyor. Tıpkı böyle Instagram ünlüleri gibi. Bugün Hürriyet Gazetesi'nin manşetinde var Mehmet Akif Ersoy'un sözleriyle birlikte Türkiye'nin o konuştu işte uyuşturucu, grup seks, abarak kuba bir sürü saçma sapan şeyin bir araya geldiği. İşte görgüsüzlükten bahsediyor, şımarıklıktan bahsediyor. Ama beni bunlar mahvetti bilmem ne diye. Ya seni bunlar mahvetmiş olabilir de bir insanın kendi duruşunu bu kadar yok edebilmesi nasıl mümkün olabilir diye düşünüyorsun? Yok. Karşılığı yok bunun. Bakın şimdi şu videoyu içinizden izlemeyenler olabilir diye özellikle yayınlayacağım. Yoksa çok meraklı olduğum için değil. E, sevgili İsmail, İsmail Dükel. Biz bir dönem beraber de çalıştık İsmail'le. E, o açık açık dünkü French Kiss asker selamı abiye soruyor. Lütfen bir dikkatli bir izleyin. Eklif ...gelirse kabul eder misiniz? Hiç böyle bir düşüncem yok. Hiç ediyorum. böyle bir düşüncem yok. Kim? Hiç böyle bir düşüncem yok kimse kim böyle bir şey uydurup, uyduruk uyduruk işler yapmasın. A few moments later. Bir de Türkiye Cumhuriyeti ordularının başkumundanı Recep Tayyip Erdoğan. Ben de selam duruyorum kendisine. Selam duruyorum. Selam. Türkiye'de gerçekten bir eşik aşıldı dün. Hakikaten yani Normalde siyaset kendi içinde bunun tartışıldığı ortamlarda falan bu tarz transferleri değerlendirirken hep böyle belirli isimlerden işte Fırıldak Kubi'den bahsedilirdi. Kubilay Uygun'dan bahsedilirdi. İşte Erkan Kemaloğlu'ndan bahsedilirdi. Fakat şimdi gelinen yer artık bu pervasızlığın elemanlar tarafından da desteklendiğini dolayısıyla patronun çıldırmasının boşa olmadığını yani elemanların buna çoktan hazır olduğunu gösteriyor. Bugün bize kılavuzluk edecek olan hikaye aslında hani yayının başka bir şeyle tartarak geldim dedim ya kefede ağır basmasının gerekçesi bugün mesela iktidara göbek deliğinden bağlı gazetecilerden Abdülkadir Selvi açık açık bu transferlerle Bakın bu kadar net yazılabilir bu. Açık açık bu transferlerle Erdoğan'ın 2026'da değil ama 2027'nin sonunda bir seçimle tekrar seçilebilmenin yolunu açmak üzere 360 milletvekilini garantilemeye çalıştığını söylüyor. O kadar rahat ki. Bakın eskiden şöyle şeyler de konuşulurdu. Hani iktidara yakın gazeteciler hatta iktidarın içinde belirli yerleri, belirli klikleri tutan gazeteciler. Ertuğrul Özkök bunun en önde geleni. Kendisi hiç utanmaz da zaten. Yani bunlar rahatsızlık duymadığı için ben de gönül rahatlığıyla söyleyebiliyorum. TÜSİAD üyesi gazetecilik modasını başlatan, aynı zamanda kendine öz köşk denilmesini hak ettiğini söyleyen, bununla da gurur duyan, hiç de utanmayan falan bir adamdan bahsediyoruz. Ama burada başka bir şey var. Stratejiyi besleyen, hatta daha çok stratejiyi mantıklandırmaya çalışan bir anlayış var ve bu gazeteci olarak görünen insanlara da zira etti. Toplumun dört bir yanında var. Dün partisinin grup toplantısında işte toplamda üç milletvekiline biliyorsunuz Rozet taktı Erdoğan. Partisinin milletvekili sayısını artırdı. Bugün Abdülkadir Selvi kendi köşesinde bunu diyorum yani açık açık yazıyor diye baya işin aritmetiğini de ortaya koyarak yazmış. Yani o oradan buraya geliyor bu buradan buraya geliyor. Bakın dikkatli dinleyin. Muhalif medya CHP'ye geçenlere kahraman AKP'ye geçenleri hain ilan ediyor. Ben AKP diyorum öyle yazmamış. Ben çifte standart yaklaşımları doğru bulmuyorum. AKP'ye geçişler bir strateji. Bir dakika. Bir dakika ya. Doğru bulmuyorsan bunlardan hangisini doğru buluyorsun? Mesela bir partiden bir partiye geçenler kahraman mıdır hain midir? Sen bunlardan birini seçeceksin. Hangisini seçiyorsun? O yok. Onun yerine hangi tarafta olduğunu çok rahat tıkır tıkır anlatıyor. Diyor ki AKP'ye geçişler bir stratejinin ürünü. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın 3. dönem tekrar Cumhurbaşkanı adayı olabilmesi için meclisin erken seçim kararı alması gerekiyor. Anayasanın 116. maddesine göre erken seçim kararı 5'te 3 çoğunlukla alınıyor. Bu da 360 milletvekiline denk gelir. AKP yeni katılımlarla 275 milletvekiline ulaştı. MHP'nin milletvekili sayısı ise 47. Yani Cumhur İttifakı 322'ye ulaşıyor. 360 ulaşmak için 38 milletvekilinin desteği gerekiyor. Bunun için AKP'nin milletvekili sayısını artıracağı söyleniyor. Erken seçim kararı alınmasında 56 milletvekili bulunan DEM Parti'de kilit konumda olabilir. Aşağıda yerini de anlatmış. Diyor ki hani o Yeni Yol ittifakı var ya, onlar patlar diyor. Onlar grup sayısının da altına düşer çünkü diyor hani yeni katılımların olacağı çok açık şekilde konuşuluyor. Bakın burada deme gösterilen sopada 56 milletvekili var. Burada kritik parti olabilirsin. Ne demek kritik parti olmak? Ne demek kritik parti olmak? Bir düşünün bunu. Bakın, insanlar şundan bahsediyorlar net bir şekilde. Şu anda dün gece gelen haberlerle siz de gördünüz ki bu haftanın başında pazartesi sabahı anlatmıştım. Suriye'den, bölgeden gelen haberler. Oradaki gazetecilerle hani onların yazıp çizdiklerini okuduğum zaman benim gördüğüm iş zaten bu savaşın başladığı çoktan başladığı şeklinde. Hatta işte Jolani'nin kendi sarayına muhalif liderleri davet edip orada silahlı çatışma çıktı falan söyleniyordu. Bu kadar net. Şimdi dün akşam itibariyle artık dünya medyası da yazmaya başladı. SDG'ye karşı bir operasyon başlattı Suriye Neden? 10 Mart mutabakatı denen sadece böyle duyduğunuz bir şey var. Çok basit bir mantık aslında. Orada muhalif grup kalmamasını son muhalif grup olarak görünen SDG'nin de yani işte Suriye Demokratik Güçleri falan Suriye'nin dostları Ahmet Davutoğlu'nun kulakları için nasıl bugün çok demokrat kendisi o yapının içine nasıl tükürüldüğünü kendisinin önderliğinde tükürüldüğünü unutmamızı istiyor kendisi de. O SDG denen grubun da Suriye ordusuna katılımını öngören bir protokol bu. Ama uygulanmayacağı ilk günden beri belli. Şimdi bu çatışma başladıktan sonra bölgedeki aşiret yapısını da düşündüğünüzde orası sadece işte e, ne bileyim Şiilerin olduğu, Kürtlerin olduğu, Türklerin Türk, Türkmenlerin olduğu bir yer değil. Bunların hepsinin köy köy yan yana yaşadığı yerler. Yani patlamaya hazır bir barut fıçısından bahsediyoruz biz. Orada dün ilk fitilin ateşi çakıldı. Şu anda o kıvılcım çakıldı, yanıyor fitil. Bayağı ciddi ciddi. Peki bunun Türkiye'deki uzantısı ne olacak? Bizde yürütülen demokratik açılım projesi değil mi? E şimdi 10 Mart mutabakatı uygulanmazsa şu anda bunu kürsüsünden önderlik, kurucu önderliğin savunduğu ülkelere karşı çıkıyor diyerek mazlum abdiye fırça atan Devlet Bahçeli nasıl savunacak bunu? O kadar acayip bir siyasal kaos yaşanıyor ki şu anda. Ve bu kaos aslında kendi içinde kendi hedeflediği düzeni oluşturmaya çalışıyor. Yani bu sadece patronun çıldırması, elemanların tozutmasıyla falan alakalı değil. Bu başlık o yüzden orada duruyor. Bu daha önceden hazırlanmış bir zeminin siyasetin nasıl bir kaosa girerek kaosun içinden kurtar bizi diyerek o French kiss yanakların iki tarafından French kiss atan eleman gibi delirerek herkesin biat etmesini gerektiriyor şu anda. İşte bu noktaya doğru gidiyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde videoyu izlediniz mi bilmiyorum ama yani gerçekten insanlık onuruyla alakası olmayan bir çatışmayı seyreden gerçekten bir işte terör çatışmasını seyreden arabasının içindeki bir kadının yüzünden vurularak öldürüldüğü görülüyor videoda ve bu videoyu Amerika Birleşik Devletleri Başkanı savunuyor insanların karşısında. Bence iyi iş çıkardılar diye. ICE denilen grup aslında kurtarma grubu bir kadını vuruyor arabasının içinde. Neden? E yapabiliyorlar işte burada sürekli konuşuyoruz ya. Bu iktidarların devamı için aynen öyle zeynep hanım. Bu iktidarların devamı için delilikse delilik, çılgınlıksa çılgınlık, manyaklıksa dibine kadar manyaklık felsefesiyle gidiliyor. Bir yandan da bunu biat kültürüyle destekleyen insanlar olduğu için ondan sonra istediğiniz yalanı söyleyebiliyorsunuz. Bilmiyorum dün Adalet ve Kalkınma Partisi'nin grup toplantısını, haftalık grup toplantısını izleyebildiniz mi? Benim izlemekte en zorlandığım grup toplantılarından biri şu son 24 sene içinde. Gerçekten çok açık yüreklilikle söylüyorum. Çünkü Erdoğan'ın ağzından ekonomi ilişkin çıkacak her değerlendirme bu ülkede insanlar tarafından böyle gözün dibiyle izlenirken bir kere bile tıpkı Özgür Özel'in söylediği gibi asgari ücret demedi. Bir kere bile emekli demedi ve Türkiye'nin ne kadar büyüdüğünü anlattı. OECD ülkeleri arasında büyüme rakamları açısından üçüncü ülke olduğumuzdan bahsetti. Bilmem kaç çeyrektir büyüdüğümüzden bahsetti. Trilyon dolarlık ekonomilerden trilyon buçuk dolarlık işte gayri safi milli hasıladan falan bahsetti. İnsanların niye aç olduğunu söylemiyorlar? Söylemiyorlar. Ve şimdi burada iş artık o kadar kritik bir noktaya geldi ki bu insanlara itiraz edecek kişilerin varlığı artık önemli. Yani emekliyse emekli ise emekli, çiftçi ise çiftçi. Ya da işte Minneapolis valisinin dün açıklamasını gördünüz mü bilmiyorum. Adam resmen anıyla, şanıyla, ne bileyim böyle Sibamol'u en çok vurgulayarak sizin grubunuz ays ditsin gitsin diyor. Çünkü başka çare kalmadı. İnsan öldürüyorlar sokakta. Neden? Yapabiliyor çünkü. Yetki. Öyle bir yetki karmaşası var ki patron çıldırınca elemanlar da tozutup onlar da üzerine düşen hiçbir şey yapmamaya hatta aynı yalandan beslenmeye devam ediyorlar. Dün Adalet ve Kalkınma Partisi'nin grup toplantısı öncesinde kendisine uzatılan mikrofonları Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un Tayfun Kahraman'ın durumuna ilişkin yaptığı açıklamayı izlediniz mi bilmiyorum. Çünkü MS hastası olan ve bir kriz atak geçirdiği şu anda çok net şekilde görülen bu yüzden de Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'ne kaldırılan orada hastanede tedavisi de devam eden Tayfun Kahraman'la ilgili olarak son kararın Adli Tıp Kurumu tarafından verileceğini söyledi. Ya Türkiye'de yetki karmaşası bugüne kadar da oldu. Bu AKP ile başlamış bir şey değil böyle düşünmek kolaycılık olur. Ama bu kadar saçması emin olun bana yaşanmadı bir yerel mahkeme 13. Ağır Ceza Mahkemesi Anayasa Mahkemesi'ni çizdi biliyorsunuz. Çizdi ve attı. Dedi ki ya sen kimsin ya? Attı. Anayasa Mahkemesi Başkanı ağladı kürsüde. Yargıtay Başkanı dedi ki üzülme üzülme sen tamam ya sen büyüksün yine en büyük sensin tamam anayasada öyle yazıyor. Ağladı Üngür Şakır gitti falan. Adalet Bakanı konuşurken dedi ki adli tıp kurumunun vereceği rapor önemli. Nasıl adli tıp kurumunun vereceği rapor önemli ya. Anayasa da diyor ki anayasa mahkemesinin kararları kurum ve kuruluşların tamamını bağlar. E o zaman adli tıp kurumunu da bağlayacak karar değil mi bu? Evet. Bu karar verilmedi mi Tayfun Kahraman'la ilgili olarak? Verildi. Niye uygulamıyorsun? Çünkü uygulamayabiliyor. Sorunu yok ki adamın. Ve bu yetki karmaşasının tartışılmasını istemiyor. Şimdi iş bu kadar büyük manyaklık düzeyine gelince Trump da çıkıp kürsüde oynuyor işte. Hem de çok rahat oynuyor. Kollar, bacaklar ayrı ayrı dans ediyor. Herkes kafa bambaşka bir yerde. Ben kralım diyor adam artık. Bak bunu bu kadar açık söyleyebiliyor. Geçmişte de kendine böyle yetkiler atfeden ne bileyim Amerikan başkanları olmuştur. İşte Türkiye'de yöneticiler olmuştur. Başka ülkelerde olmuştur bunlar. Ama bu kadar rahat söylenebildiğini ilk kez görüyoruz. Neden? Yakarsın da asker selamı çakıp onu da yanlış yapıyor bu arada. Asker selamı çakıp gıdıdan French kisalın adamlar var ya. Kol kola girip adam diyor ki Türkiye Cumhuriyeti'nin iki tane başkomutanı var. Bir ebedi başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk, diğeri de diyor Cumhurbaşkanımız Erdoğan. Kardeş nereden geldin sen bu noktaya? Sonra bakıyorsun ki adamın dosyasına yandım adam telaşı çok büyük bir yerden kapılanmak zorunda buraya. Yakalanmış çünkü tutmuşlar. Hem de hani burada açıkça söylesen gerçekten utanacağım bir bölgeden yakalamışlar. Evet diz kapağından ondan bahsediyorum. Oradan tutmuşlar adamı tam. E şimdi bu konuşuluyor. Bir grup alkışlıyor bunu. Normalde bilmiyorum ama o görüntüde sizi en çok inciten bölüm nedir? Arkada tam adam bu övgüyü artık dibe vurdurup asker selamını çakıp French Kiss'e yönelirken arkada gülen tipler. Gördünüz mü? Ve orada bir kişi en arkadan izliyor. Abdullah Güler. AKP'nin grup başkanı. O adam şu anda mecliste parlamentonun içinde AKP'nin lideri en arkada duruyor. Muhtemelen fotoğraf karesine girmemeye çalışıyor adam. Çünkü bunun nasıl bir rezalet olduğunu o da farkında. Ve bir yandan işte Ahmet Davutoğlu açıklama yapıyor. Diyor ki onları kabul edenler düşünsün. Ya yani neyi düşünsün adam açık açık yazmış zaten. Bize diyor sayı lazım sayı sayı lazım bizim reis ediyor. İnsan falan lazım değil. Bana ne insanlığından diyor ya. Sayı lazım. Bizim 360'ı yakalamamız gerekiyor. Daha epeyce var diyor ya. E bu kadar adamı nasıl stoplayacağız kardeşimiz? 56 kişilik Dem Parti grubu var. Onlar diyor yani bir şekilde kilit parti konumu. Kilit partiden yani övgü değil bu aslında. Akıllı ol tehdidi o. Kilit parti olabilirsin. Peki kilidi açmanın gerekçesi ne olacak? Ne karşılığında kilidi açacak? Selahattin Demirtaş'ın özgürlüğü mü? Figen Yüksek Dağ'ın kimi? Osman Kavala mı? Ekrem İmamoğlu mu? Selçuk Kozağaçlı mı? Tayfun Kahraman mı? Can Atalay mı? Kim ya? Kimin karşılığında? Yo. Abdullah Öcalan konuşuluyordu. Şimdi SDG ile bu kadar papaz olunca Suriye ortası birbirine dalınca Abdullah Öcalan falan unutuldu. Bakın burada unutmamanız gereken dikkat çekici şey şu. İlk kez partisinin grup toplantısında o sözlerin bence hiçbir önemi olmayan ama bu sürecin mimarı deniliyor ya o da mimarlık görevini işte Murat Kurum'a atfedecek kadar gerçekten akıldan sıyrılmış durumda şu anda. Devlet Bahçeli'nin sözlerini hatırlayın dikkatli hatırlayın. Dedi ki kendini şu anda Abdullah Öcalan'ın yerine konumlandırmaya çalışan mazlum abdi. Ne yapacağız biz o zaman hep beraber Abdullah Öcalan'ın markasında duralım. Sen kimsin mi diyelim mesela mazlum abdiye. SDG nasıl bir yapı? Bir terör yapısı değil mi SDG? Yani dün tıpkı Musavat Dervişoğlu'nun partisinin grup toplantısında anlattığı gibi. Senin SDG dediğinin kökeni YPG değil mi kardeşim? Evet e YPG'ye sen PKK'nın silahlı yeni kanadı Suriye'de kanadı demedin mi? E bu geçiş sağlanmışken biz hangisini toparlayacağız burada? Sorun ve sıkıntı bu. Artık sadece çılgın liderlerden bahsetmiyoruz. Şey uçmaz mürid uçurur sözünde olduğu gibi. Hatta bunu yenileyerek bugünün literatürüne armağan edecek şekilde şu anda çok acayip biat etmiş bir grup var ve ucu bucağı yok bunun. Çılgınlıklarının, yalakalıklarının, gerçekten yapabileceklerinin bir limiti yok. O kürsüde yaşananları Erdoğan dahil hiçbir AKP'li hayal edemezdi. Çünkü bugüne kadar katılımlarda dikkat edin Erdoğan rozet takarken bile ...belli bir mesafenin ötesine geçmemeye çalışır. Sevmez böyle yapış yapış sulu sulu işleri. Ama dün gıdıktan iki tane öpücük verdi o da. Çünkü artık gelenler bu düzeyde. Neden? E çünkü bu insanların siyaset gibi bir telaşı yok ki. Bu adamlar sayı olmayı göze alıyorlar. Gerçekten bir sayı bu insanlar. Abdülkadir Selvi de onu hatırlatıyor bugün. Sen sayısın diyor ya. Sen kimsin? Sayısın. Hani kaldır diyecekler elini. Kaldıracaksın. İndir kaldırma diyecekler elini bir daha oynatmaktan korkacaksın. Sen şu anda bu grubun içinde bir sayısın. Ve kendi karakterini o kadar net gösterdin ki bunu. Burada bir sayı olmayı hak ettin. Ve daha acısı şu. Parlamentoda daha böyle çok sayı var diye yazmış Abdülkadir Selvi. Parlamentoda milletvekilliğinin gücünü yani halkın temsil kabiliyetini alıp oraya gelmenin gücünü bilen. Bunun onurunu savunan herkesin bu yazıya şiddetle karşı çıkması lazım ya. Gerçekten şiddetle karşı çıkması lazım. Bu kadar basit mi? Çünkü cevabı evet ya. Evet bu kadar basit. Bu kadar basit artık. Bunlar kürsülerde yaşanabiliyor. Şu anda Şakül'ün şaşması bir yana bambaşka işler yapılarak herkes kendini göstermeye çalışıyor. Ve kol kola giriyor bu adamlar. Bir ay önce söylediği sözü unutuyor. Nereye geldiğinin farkında değilmiş gibi davranıyor. Tribün selamlıyor falan. Herkes çığırından çıktı. Dünyanın çılgınlığını ister Amerika'da görün, ister Türkiye'de görün, isterseniz Fransa'ya bakın. Nereden tutarsanız tutun. Şu anda bizim bütün dünyada bir çapsız lider sorunumuz var. Gerçekten cehaletle besleniyor. Bakın bu insanların ortak özelliği bu. Cehaletleri. Çünkü bilgiye değer vermiyorlar. Ve bunların yakınlarındaki birinci halkanın da bilgiyle bir alakası yok. Onlar da cahili güçlendirmeye çalışan başka bir cahil organizasyonu. Yani işte Mark Rubio'nun Rubio konuşmasını hatırlayın. Anlattım ya burada. Kendisi de bir Kübalı. Küba'dan bahsederken adamın aldığı, ağzını aldığı hakaretemiz ifadeleri düşünün. Bu insanlar onlarla birlikte yaşıyorlar. Ve artık her şeyi yapabilecek durumdalar. Bunu pervasızca yapıyorlar. Çünkü artık bir de yalakalıkta limit aşmış gazeteci görünümlü iş takipçileri var etraflarında. Geçmiştekiler bunların yanında yunmuş yıkanmış tipler gerçekten. Bugün bambaşka bir yere gidiyor mevzu. Ama emin onun çıkış noktası burası. Önce patron çıldırdı. Patronun çılgınlığına diğerleri razı oldu. Elemanlar dedi ki sıyırdık rahat olun yapıştırın buradan. Ondan sonra alt kademeye doğru bu iniyor. Bundan sonrası. İkinci bölümde göstereceğim size Mehmet Akif Ersoy'un ifadesini. Orada anlayacaksınız ki beraberlerinde yarattıkları kitle aynı zamanda bu cehaletin güçlendirilmesi ve varlık sebebi halinde devam ettirilebilmesinin tek yöntemi. O yüzden toplumsal bir cehalete doğru koşar adım gidiyoruz. Sadece biz değil, bu ülkede değil. O çok küçümsemek olur bu hikayeyi. Bütün dünyada aynı şekilde. İnanmayan Trump'un o saçma açıklamasından sonra yani Aysin yaptığı iş son derece doğruydu. Onlar ülke güvenliğini sağlıyor dedikten sonra o sosyal medya paylaşımının altına adıyla, sanıyla, fotoğrafıyla yazan Amerikalılara baksın. Gerçekten korkulacak bir durum çünkü. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız ve dünyanın bir yerinden üstelik aynı şeye inanmadığımızı bilmenize rağmen geldiniz buraya. Her sabah olduğu gibi. Doğrudur. Bizim hayatlarımız aynı değil. Olmasın zaten. Çok sıkıcı bir şey bu. Biz farklılıklarımızla bir zenginlik yaratmaya, bunu ortak bir gelecek hayaliyle süslemeye çalışıyoruz. Çünkü hepimiz çok iyi biliyoruz ki kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Ben bir 15 dakika kadar sonra geri geleceğim gazeteleri getireceğim. Uygunsanız o yayına beklerim. Değilseniz canınız sağ olsun. Yarın sabah saat 9'da ölmezse akılırsam haftanın son yayını için burada olacağım. Gelirseniz hayatımızı konuşmuyor orada devam ederiz. Tekrar görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu, bolluk, bereket içinde sevdiklerinizin yanınızda olduğu, yüzünüzün güldüğü çok şık bir gün diliyorum. Hoşçakalın.